Vay canına, Vivienne'de ne var? Çikolatalı ruja benziyor. Harika kokuyor. Ama Mike'ın da çikolatalı ruju var. Ama birkaç kat daha fazla. Çok havalı. Vay be! Aynen öyle. Janice'de kocaman bir ruj var. Ne kadar havalı. Ama tabii ki Vivienne'le başlayacağız. Tamamdır, seve seve. Millet baksanıza. Şimdi dudaklarımı boyayacağım. Evet. Güzel oldu mu? Bence evet. Bir saniye. Bitireceğim ve göstereceğim. Nasıl olmuş? Çok güzelim bence. Yakalayın benim kalbimi.
O, sanırım kötü görünüyorsun.
Ama bence çok komik. Sanki bir sürü çikolata yemişsin gibi. Hiçbir şey anlamıyorsunuz millet. Dudak makyajı hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ama bu arada çok lezzetliydi. Bu da demek şimdi Mike'ın sırası. Hadi dene.
Süper, tam da acıkmıştım. Hmm, ne oldu Vivian? Hayır, dudaklarımı boyamayacağım. Benim daha iyi bir fikrim var. Bu çikolatalı ruju çabucak eriteceğim. Bunun için saç kurutma makinesini kullanıyorum. Evet, işe yarıyor. Süper. Artık hepsini içebilirim. Hmm, vay canına. Ne kadar lezzetli. Çikolataya bayılırım. Çok havalıydı bonibonlar. Hmm, tabağı da tabii ki yalayacağım.
Mike bitirdin mi? Şimdi benim sıram. Hayır dur dur yapma. İstemiyorum. Erinmesini istemiyorum. Ben onu böyle yiyeceğim. Pekala ısıralım. Hmm, bu çok lezzetli. İnanılmaz bir şey. Hmm, harika bir fikrim var. Şimdi bir dilim böyle koparacağım. Evet başardım. Böyle yemesi çok daha rahat. Hiçbir zaman bu kadar çikolata yememiştim. Ve burada en sevdiğim M and M's'ler de var. Millet gerçekten kesinlikle bayıldım buna. Sanki rüyadaymış gibiyim. Ve sanırım daha bir fikrim var. Çikolatayı böyle parçalayacağım bunun içine. Ve sonra ise Mike'ın hayat hilesini kullanacağım ve eriteceğim onu. Evet, her şey eriyor çabucak. Şimdi bir sürü sıvı çikolatam var. Baksanıza kasenin içine eriyor. Ve şimdi çırpılmış kremayla süsleyeceğim. Hazır. Pipeti ekliyorum ve tadına bakabilirim. Hmm, mis kokulu.
Bu kokteyli bir an önce denememiz gerekiyor. Ve pipetle içmeyeceğim, böyle içeceğim. Ah evet, bu hayatımın en güzel tatlısı. Hey durun, siz ne yapıyorsunuz? Bu benim tatlım. Kendim yiyeceğim. Vay canına, bu şekerli küçük bir makine. Oyuncak bebeğe benziyor. Ah, sizde ne var Janice? Vay be, onda daha büyük bir makine, havalı. Burada birkaç kat daha fazla şeker var. Ama Mike'da dev bir makine var. Burada hem Skittles hem de Maltesers var. Ama ilk Vivian olacak. Tamam öyle olsun, başlayalım. Hadi. Buradan şekeri nasıl alsam? Hangisini seçsem? Bence ikisini de. Evet, işe yaradı. Ne kadar da küçükler ama çok tatlılar. Ve bu arada çok lezzetliler. Tamamdır, iştahım açıldı. Hemencik her şeyi yiyeceğim. Vay canına Vivian. Bonibonları bu kadar çok sevdiğini kim bilebilirdi? Çok havalıydı. Of ya, doymadım. Ama Mike'da kocaman bir şeker makinesi var. Birkaç tanesini ödünç alacağım.
Hey, ne yapıyorsun? Ellerini çek makinemden.
Aa, Janice arkadaşım. Hayır Vivian, düşünme. Neyse, şimdi benim sıram. Benim dikkatimi dağıtmayın. Garip. Neden işe yaramıyor? Çıkaramıyorum şekerleri. Makine kırıldı mı? Bozuldu mu? Aa, bir fikrim var. Buldum. Evet, Janice her şeyi yapabilir. Kesinlikle bunu tamir edebilecek ve tatlıların tadına bakabilecek. İşte burada çevirmek. Ve işte burada her şey hazır. Aferin Janice, çabucak bitirdin bu işi ve tüm şekerleri yiyebilirsin artık. Bu çok lezzetli bir şey. Gerçekten bayıldım. Hepsini aynı anda yerken daha havalı ve daha lezzetli oluyor. Evet, çok hoşuma gitti. Mike, şimdi senin sıran.
Aynen öyle. Ama sanırım bir fikrim var. Teşekkürler. Şimdi bunu kullanarak açabilirim. Tamamdır. O zaman böyle parçalayabilirim. Hayır, işe yaramadı. Tamam, pes etmeyeceğim. Şimdi çekici alacağım.
Vay be. Sanırım işe yaramıyor Mike. Bu ne? Testere de işe yaramayacak. Belki başka bir fikrim var.
Evet, sanırım var. Dinamit. Makineli tüfek kesinlikle buna karşı koyamayacak. Vivian, tut şunu. Dinamiti yakmam gerekiyor. Şimdi yakacağız. Ve fitili yakıyoruz. Sadece beklemek gerekiyor.
Hayır, şimdi elimde patlayacak. Hayır Mike, al şunu. Millet dikkat edin, dinamit patlayacak. Vay be, nereye gitti? Vay canına çocuklar. Üzerinizde şeker yağmuru yağıyor.
Makine bozuldu ve parçalandı. Ve şimdi bir sürü şekeriniz var. Hadi çabuk tadına bakın. Çok havalı. Gerçekten bayıldım. Çok iyi fikirdi.
Kızlar hadi tadına bakalım.
Peki bu sefer ne buldunuz? Vay be, bunlar çilek tadında cips, çok ilginç bir şey. Janice'de küçük bir paket vardı. Ve Mike'da yine kocaman bir ambalaj var. O çok şanslı. Ve böylesini asla görmemiştirdiniz eminim. Ama Janice'le başlayacağız. Evet, bu küçücük porsiyonda sadece bir tane cips var. Hmm, ve sanırım tadını bile anlayamadım. Ama neyse, bitirdim. Hey Janice, bana attın ama. Tamam neyse, sıra bende. Ben yemeğimin tadına bakacağım. Ve sizinle paylaşmayacağım bu arada. Aa, vay canına, ne kadar lezzetli. Çileksi cips yeni bir şey. Aa, harika bir fikrim var. Cipslere neden krem şanti eklemiyorum ki? Çünkü çilek kremayla harika bir kombinasyon. Aa, bir şey daha buldum. Ben kremayı tam poşetin içine ekleyeceğim. İşte böyle. Şimdi iyice sallayacağız. Karıştıralım. Ay, her şeyi döktüm. Hayır Mark, hayır dur, yapamazsın. Bunlar benim için. Masadan hemencik yiyeceğim, sorun değil. Hmm, çok lezzetli.
Aa, çok kötü görünüyor bu arada. Sanırım ben Vivian'in kremasını buldum. Onu cipslerin içine dökeceğim. Of ya, her şeyi yemiş. Pekala, ben cipsleri böyle yiyeceğim. Hmm, ilk kez böyle lezzetli çilekli cips yiyorum. Ve bu çok havalı bir şey. Biraz daha istiyorum. Oy, her şeyi döktüm. Tamam kızlar, sakin olun. Bu benim, yemeyin. Yemeyin dedim.
Ve şimdi Nutella aldınız. O çok küçük bu arada. Mor Nutella çok ilginç görünüyor. Ama Mike en küçük porsiyon aldı. Vivian orta bir tane. Ve Janice kocaman bir paket Nutella aldı. Bunun tadına bakmak istiyorum.
Doğru yeme, ilk ben deneyeceğim. Bende en küçük kavanoz var. Kapağını çıkarttık ve... Aa, bu kaşık buraya girmiyor ama. Tamam, sorun değil. Başka bir kaşığım var. Böylesi tam gereken. Hmm, işte açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli.
Mike o kadar iştah açıcı yiyor ki benim bile iştahım açıldı. Mutluluk uzun sürmedi. Çünkü kavanoz o kadar küçük ki Nutella hızla sona erdi. O zaman demek sıra Vivien'de. Aynen öyle. Ben de kaşıkla yiyeceğim. Şimdi hemen daha fazla alacağım. Ama bir şeyler ters gidiyor. Kaşığımı çıkaramıyorum. Sıkıştı. Hadi ama. Ay. Ay bu neydi? Kafam. Kim attı bu kavanozu? Vivian ne cüretle. Ay, bilerek yapmadım Janice. Kusura bakma, ister misin? Hayır, istemiyorsan benim problemim değil. Tamam, çabucak deneyelim. Evet, işe yaradı. Bu çok lezzetli. Klasik Nutella'ya hiç benzemiyor ama çok havalı. Neler oluyor?
Sadece Nutella'yı ağzından silmene yardım ettim. Böylesi daha iyi. Janice hadi sen ye. Dur sana yardım edeyim. Ben erkeğim. Herhangi bir kavanozu kolayca açabilirim.
Kocaman bir kaşık hazırladım ve deneyelim. Nutella'm çok lezzetli. Millet haklıydınız. İnanılmaz derecede havalı bir şey. Sanırım acele etmeyeceğim. Bu zevki uzatalım. Çok güzel görünüyor. Oh hayır, kaşığım batıp gitti. Ah, sanırım buldum. Bu değil. Bu da değil. Bu maşa ne yapıyor burada? Ah, sonunda kaşığım burada. Süper.
Bravo, aferin.
Ah, yoruldum biraz. Ah hayır. Tüm yüzüm Nutella içinde. Tüm elimde. Bunu yapmamalıydın Janice. Ama arkadaşların bunu düzeltebilir. Bu çok komik aslında. Video sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.